Biri olmalı yanında. Ne yaptığını anlamaya çalışan değil, fark eden. Bir yere gittiğinde senden tereddüt etmeyen, fikrinin her an değişebileceğini bilen, yağmurundan kaçmadan, güneşinden baymayan, her şeyine göğüs gerebilen, koruyucu gibi, uyarıcı gibi, dost bildiğin biri olmalı yanında. Biri olmalı yanında. Doğmak adına, masum bebeğin anne sıcaklığındaki muhtaçlığıyla, sıkıldım yokluğunda, varlığına hasretim diyende, neredesin diye soran da, dikenli dallarını kapatırken, yapraklar gözündeki gül gibi biri olmalı yanında, biri olmalı yanında. Yazarı, çizeri, gezeri, çalışanı boşu çalışmayası, bir işin ucundan tutana, tutmayana, herkes çekilmişken yüreğindeki dünyaya, takılmadan bir konuyu konuşabileceğin, yanında rahat hissettiğin, başını göğsüne koyabildiğin, tereddüt etmeden güven duyduğun, dost bildiğin biri olmalı yanında. Biri olmalı yanında. Yarının garantisi olmayan dünyada, gün, iş güç derken, geceyi seni, hasreti çekip getiren gün bitimi akşamları değil mi? Ömür törpüsü, ah senli sevdaların vurgunluğuna umarsız, yaşam kaygısız, aşk tutarsız, yürek sevgisiz, bir bardak çayın kokulu buğusuna dalarken biri olmalı yanında, biri olmalı yanında. Suskunluğunu dağıtırken, sessizliğine sesini katan, dostum diyebileceğin biri olmalı yanında, biri olmalı yanında.